Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık'ta şimdiki konuğumuz dermatoloji uzmanı uzman doktor Egi Losol. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrar.
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederim.
Hocam çok popüler, pek çok alanda uygulaması var.
Aynen. Evet.
Kök hücre nedir?
Kök hücre şöyle anlatayım. Kozmetik dermatoloji artık gelişmesiyle bütün dünyada artık herkes böyle genç kalayım, genç kalayım. Onun için çok ciddi anlamda kafa yoruyor. Bunlardan son popüler olan en güncel tedavilerden biri de zaten kök hücre. Şimdi kök hücre aslında kısaca özetlersek ne biliyor musun? Kendi kendini yenileyebilme potansiyeli olan ama sayıları aynı kalmak şartıyla o hücreye dönüşebilen hücreleri biz kök hücre diyoruz. Biz bunu hani kısaca hani anlatmak gerekirse mesela örnek veriyorum, bir yerde tendonda bir hasar var. Biz onu eskiden ne yapıyorduk? İşte sporcu yaralanmalarında biz bunu dikmeyle uğraşıyorduk ya da dikince de iyi sonuçlar alamıyorduk. İşte bir sürü komplikasyonlar gelişiyordu. Ama biz bugünlerde artık hani o yerde bile herhangi bir cilt, bir herhangi bir yarayı iyileştirmek için biz oraya kök hücre uyguladığımızda ne yapıyor? Orada o hücreye dönüştüğü için orada herhangi bir yan etki oluşturmadan o alanı tamamen güzel bir şekilde tedavi edebiliyoruz. Yani o alana verdiğimizde, yani hasarlı olan dokuya verdiğimizde o alanı bütünleştirip eskisi gibi iyi hale getir ya da eskisinden daha işlevsel hale getirebilen hücrelere biz kök hücre diyoruz kısaca.
Evet. Peki kök hücrenin kullanım alanları nelerdir?
Kök hücrenin aslında ilk olarak kullanım alanları şöyle, aslında kök hücrelerle ilgili bilgilerimiz çok eskiye dayanıyor. Yani bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren biz işte ilk ne yapıyorduk? İşte kemik iliğinde falan bakıyorduk. Sonra günümüzde işte artık baktık işte tüp bebeklerde bile artık kök hücreler falan onlar iyice konuşulmaya başladı ve modern teknolojilerle beraber artık anti-aging'de ciddi anlamda kök hücreler kullanıyoruz.
Evet.
Normal ilk işte kullanım alanları biliyorsunuz, işte sporcu yaralanmalarında kullanıyordu. Az önce bahsettiğim gibi işte herhangi bir kronik yaralarda, yanıklarda, herhangi bir izlerde kullanıyorduk. Ama hani dermatolog olduğum için biraz da bizim alana kayalım. Bizim alanda ne yapıyoruz? Anti-aging amaçlı kullanıyoruz. Leke tedavisinde kullanıyoruz. Saç çıkış, çıkmasını sağlamak için kullanıyoruz. Ya da cildi gençleştirmek için ya da kişide ne olabilir? Çatlaklar olabilir. Çatlak tedavisinde de biz kök hücreyi kullanıyoruz. Yani aslında kök hücre dediğimizde biz oradaki fibroblastı aktive edebilecek bütün uygulamaları biz genel olarak kök hücre sınıfına sınıflamak daha mümkün.
Hocam böyle karışan isimler de oluyor da uygulamalar. Mesela fibrosel nedir?
Aynen öyle. Şöyle anlatayım. Şimdi kök hücreyi e, elde etmemizin birkaç yolu var biliyorsunuz. İşte biz bunu işte yağ dokusundan alabiliyoruz. Yağ dokusundan aldığımızda biz C V F S R'e başka bir yöntemle adlandırıyoruz. Ya da biz bunu fibroblast şeklinde doğrudan alırsak eğer, o da ne yapıyor? Biz onlara da işte fibrosel uygulaması diyoruz. Şimdi fibrosel uygulamasını hani kişiler kök hücre deyince hepsi aynı şeymiş gibi algılıyor. Ama biz hani hangi kişiye hangisi uygun onu şey yapmak için biz hani burada bunu anlatmamız gerekiyor. Bakacak olursak fibrosel şöyle bir şey. Bizim foto yaşlanmanın en az olduğu yer nedir? Kulak arkasıdır. Çünkü her zaman korunan bir yer. Ve biz fibrosel uygulamasında biz bunu kulak arkasından ne yapıyoruz? Orada böyle üç beş tane, üç santim karelik bir alanda üç beş tane mercimek tanesi büyüklüğünde biyopsi alıyoruz. Yani punch biyopsi dediğimiz yöntemle tam katman deri alıyoruz. Bunun içinde ne? Fibroblastımız var. Fibroblast nedir? Bizim derimizi gençleştiren, daha genç, daha güzel, daha dolgun görünmesini sağlayan o son madde.
Biz onu doğrudan onu alıyoruz kişiden, sonra özel cihazlarla beraber bunu, biz bunu parçalıyoruz, küçültüyoruz. Yani bize lazım olan kısmını alıp hemen kişiye geri uygulayabiliriz. O zaman aktif şeyde, yani normal işte poliklinik şartlarında yapılan bir işlem olur. Bazen kişi diyor ki ben bu hücreyi biraz daha çoğaltmak istiyorum, biraz daha etkisini çabuk görmek istiyorum dediğinde. Çünkü az önce fibrosel yaptığımızda ne yapıyor? Kişi şey faydasını üç altı ay sonra görecek. O zaman ben bunu uygulayıp vücutta beklemek yerine ben kişiden o dokuyu aldım, sonra kişiden bir miktar kan aldım, sonra bu ikisini her ikisini karıştırdım ve soğuk zincirde taşıdım. G M P dediğimiz bazı özel, özel laboratuvarlarda biz bunları çoğaltıp fibro, fibroblastı ayıklayıp kişiye uygun hale getirip beş cc'lik işte solüsyonlar şeklinde halledip verirsek bu da fibrosel uygulaması olacak. Ama bu biraz daha yani şey kişiyle öz, kişiye özel üretilmiş bir fibroblast olacak. Buna biz kısaca fibrosel tedavisi diyoruz. Yani fibroselin başka bir adı da var, işte otolog mikrogreft ya da otolog fibrosel. Yani kişiden kendinden alınan şeye biz fibrosel uygulaması diyoruz.
Evet. Peki S V F uygulaması nasıldır?
Bu şöyle stromal vasküler fraksiyon dediğimizin kısaltma ismi. Burada biz bu sefer ne yapıyoruz? Kök hücre yağdan elde ediyoruz. Mesela az önce dedim ya, hangi kişiye kime ne uygun? Mesela ben zayıfım, benim göbeğimden o kadar yağ çıkmaz. O zaman ben, bana bu işlem uygun değil. O zaman ben ya otolog mikrografte gitmem lazım ya da başka bir yönteme gitmem lazım. Belli bir yağ kütlesine sahip olan kişilerde biz göbek, karın çevresindeki özellikle göbek yağ dokusu bizim için en sevdiğimiz yerlerdir. Hem kolay elde edildiği için ve yapıldıktan sonra kişi günlük hayatına daha kolay dönüşe adapte olabildiği için biz bu yöntemi tercih ediyoruz. Göbek çevresinden giriyoruz, yüz cc kadar yağ alıyoruz. Yağ hücresinden bizim istediğimiz o yağ hücre kökenli, o mezenkimal kökenli kök hücreleri topluyoruz, alıyoruz ve kişiye anında uyguluyoruz. Yani poliklinik şartlarında, steril ortamda özel C V F cihazlarla beraber küçük hani solüsyonlar şeklinde hazırlayıp biz kişi arzu ettiği yerle işte yüz olabilir, kol olabilir, diz mesela el, diz gençleştirmede çok oldukça faydalı. Bazen saçlı deriye, bazen mesela hacim kaybı çok zayıf olan ince deridir. O zaman biz ne yapıyoruz? Yüzde de uygulama şeklinde bunu yapabiliriz. Yani biz karında yağ elde ediyorsak biz buna C V F diyoruz.
Hocam bir de yine çok gündemde olan popüler eksozom.
Bir de artık evet son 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 liste. <laughs> Aynen öyle. Eksozom. Şimdi şöyle anlatayım. Az önceki kök hücrenin elde edilme iki farklı yöntemini söyledik. Bunlar hepsinin adı kişiye özel, yani otolog gibiydi. Şimdi eksozomlar yeni doğan mezenkimal kök hücresinden alınan bir şey bu. Aslında bu kök hücre demek için biraz daha farklı bir şey. Çünkü bunun içinde canlı hücre yok. Biz ne yapıyoruz? Yeni doğan o mezenkimal hücrelerini bölünürken, çoğalırken sonuçta bir takım atık madde ya da bir takım messenger ya da bir takım bilgi iletici hücreler, bir takım bilgi iletici bilgiler o sıvıda var. Biz bunları toplayıp aldığımızda biz buna eksozom diyoruz. Egzozom içinde aktif hücre içermediği için ne yapıyor? Yani sonuçta hastalık oluşturmasını beklemiyoruz.
E kişiye verilen şey tamamen normal olduğu için ne yapıyoruz? Alerji oluşmasını biz beklemiyoruz. Ve kolayca elde edilebildiği için ne yapıyor? Daha çok fayda sağlıyor. Yani oldukça konforlu bir işlem ve bize bu hasta geldiğinde ne yapıyor? Laboratuvardan geliyor eksozom, işte soğuk zincir şeklinde geliyor. Biz hasta işte yarım saat önce alıyoruz, lokal anestezi kremini uyguluyoruz, şey yapıyoruz. İyice uyuştuktan sonra minik minik mikro enjeksiyon şeklinde istediğimiz alana. Saçlı bölge olabilir, işte yüz bölgesi olabilir, derin dekolte olabilir. Yani kısaca kişinin, kişinin istediği, daha iyi hale gelmesini istediği her yere biz bunu uygulayabiliyoruz. Ama buradaki fark şu. Bu otolog olmadığı için ne yapmamız lazım? Laboratuvarla çok yakın, yani şey içinde, yani ilişki içinde olmamız lazım. Yani laboratuvarda o şeyi aldığında sonuçta başka bir yerden elde edilmiş olduğu için kanser potansiyeli var mı? Teratoloji potansiyeli var mı? İmmünolojik potansiyeli var mı? Bunlar hepsi laboratuvar öncesinden ölçüyor. Şöyle şöyle şu kadar hücre var, şu kadar miktarında şu kadar hücre var diye bize buna analizi veriyor. Yani bizim bunu güzel bir sonuçta iyi bir, yani bütün kök hücrelerde olduğu gibi biz bunu faydalı bir şey yapmak istiyorsak ne yapıyoruz? Her santimetre karede en az iki üç milyon hücre ya da onun eşdeğerinde bir bilgi taşıması lazım. O zaman biz bunu sağlayabiliyorsak öbürleri kadar şey zahmete katlanmadan gayet güzel bir şekilde kök hücre uygulaması yapmış oluyoruz.
Peki egzozom tedavisinin avantajları nelerdir?
Avantajlarda e, az önce kısaca değindiğim gibi evet kolay elde edilebiliyor. Çünkü kişiden almak için ben karın yağını almıyorum. Yani kişiyi biraz canını acıtmıyorum gibi bir şey. Yani acıtma şeklinde değil de yani kişiden doğrudan bir şey alınmadığı için kişi öncesinde herhangi bir hazırlık aşaması çok gerekmiyor. O gün geliyor yarım saat içinde bütün uygulamasını yapıp şey yapıyoruz. Bir de eksozomların en sevdiğim bir özelliği var. Ne yapıyor? İçinde anti-inflamatuar dediğimiz özel sitokinler var burada. Yani bu ne yapıyor? Hasarlı ciltte daha çabuk adapte olan bir şey var burada. Ve aktif olarak böyle bağış sistemini baskılayan sitokinler var. Dolayısıyla kişide oluşan bazı mesela ne yapıyor? Kozmetik işlemler sonra da kişide yoğun leke kalıyor. Ama eksozomlarda leke potansiyeli en düşük olan üründür. Bu yüzden biz eksozomlar hani hani leke açma tedavisinde, işte anti-aging tedavisinde onu hani şey yaptık. Bir de kişi yarım saat içinde uygulayıp günlük hayatta kolaylıkla döndüğü için biz eksozomları daha fazla şey yapar halde geldik. Bir de şöyle bir şey oluyor. İşte saç ekimden önce, saç ekiminden sonra ya da saç ekimi sırasında bunlara kolaylıkla uygulayabildiğimiz için biraz daha elimizin altında rahat uygulanabilir ürün olduğu açıdan o kadar avantajlı diyebilirim.
Peki hocam, egzozomu kime yapalım, kök hücreyi kime yapalım? Kimler için uygun?
Şimdi şöyle bir şey anlatayım. Aslında kök hücrede olsun, egzozom da olsun, o pot, yani o potansiyel içinde kişiyi var olanından daha iyi alana taşımak. O zaman ne yapıyor? Aslında herkese uygun diyebilirim. İşte gençlik, genç kalmak isteyen, lekeden kurtulmak isteyen, cildin işte kırışmasını istemeyenler, leke tedavisi şey yapmak isteyen, çatlakları olanlar ya da kronik yarası olanlar ya da sporcu yaralanması geçirmiştir. Yani kısaca biz daha iyi hale neyi getirebiliriz? Her alanda kullanabilir. Yani bir de istediğimiz bu şeyleri isteyen bütün hastalara hani kök hücre, egzozom da olsun uygulanabilir.
Evet.
Peki eksozom ya da kök hücre tedavilerinin e, kaç seansıyla uygulamak gerekiyor? Seans aralıkları ne olması gerekiyor?
Genellikle şöyle anlatayım, biz kök hücresi genellikle tek seans şeklinde uygulanır. Ama bazı hastalarımızda olağanüstü beklentisi olur. İşte evet ben iyiyim. İşte benim yani bir önceki halimde yüzde otuz daha iyiyim, yüzde elli daha iyiyim. Yani bu kişiden kişiye değişiyor. Ama ben biraz daha bir katkı sağlamak istiyorum dediğinizde yapılabilir. Yani şimdiye kadar genellikle bizim hastamız genellikle bir ya da iki seans uygulanır. Ortalama üç dört seans kadar uygulanabilir ama belli aralık periyotlarla uygulanabilir.
Hastanın beklentisine göre değil mi?
Hastanın beklentisine göre tabii ki oldukça şekillendiriyoruz. Çünkü biz mesela dekolte bölgesinde biz mesela kişi yaşlıdır. Örnek veriyorum işte elli yaşında olsun. Biz buradan ne yapıyoruz? Kök hücre vermiş olsak bile o kişi artık yaşlı olduğu için, yani elli yaşında bir kişiden bahsediyoruz. O kişinin o hücre, kök hücresine yanıt verme süresi uzamış oluyor. Dolayısıyla biz bunlarla beraber bazen mezoterapi ekliyoruz, bazen P R P ekliyoruz. Kök hücreyi beraber onlarla aktif hale getirip öyle de uygulayabiliyoruz. Dolayısıyla uygulandığı alana göre, uyguladığımız yere göre, kişinin beklentisine göre, süresine göre, işte o yaranın boyut, yaraya uyguluyorsa göre tabii ki yaranın boyutuna göre, hastalığın durumuna göre biz buna değişir. Ama genellikle tek seans uygulamak yeterli olacak.
Hocam uyguladık.
Hı hı.
Etkisi hemen ortaya çıkıyor mu?
Şimdi şöyle, kök hücrenin etkisi ortaya çıkması için o hücrenin kendisini yenileme sürecinin tamamlanmış olması lazım. Az önce dedim ya, kişiden kişiye değişir bu. Ama genellikle üçüncü aydan itibaren yavaş yavaş görmeye başlıyoruz. Yani genç hastalarda daha erken oluyor ki mesela. Ee, <clears throat> ortalama altı ve sekizinci ayda en maksimum etki görmeye başlıyorsun ve bu etkili ortalama üç beş yıl kadar rahatlıkla sürüyor. Ama tabii ki bu kişi mesela tekrarlayan uygulama istiyorum dedi, hemen yapmıyoruz biz bunu. Mesela bugün yaptım, işte bir ay sonra kök hücre uygulaması yapmıyoruz. Ortalama bir yıl, bir buçuk iki yıl sonra ikinci uygulamayı yapacak şekilde yapabiliriz. Yani dolayısıyla altı sekiz ayda maksimum etki görüyorsunuz. Hani dolayısıyla bu aralıkları gözeterek uygulama yapılabilir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar ağzınıza
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
sağlık. sekizde Sağlık'ta değerli konuğumuz dermatoloji uzmanı uzman doktor Egi Losol'du. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.